Merhabalar. Bu videoda amatör seviyedeki pek çok oyuncunun yapamadığı ama ileri seviye profesyonel oyuncuların çok iyi bir şekilde yaptığı backhand tekniğinde topa sürttürmenin nasıl yapılacağı anlatılacaktır. Buradaki cayırtı sesi tekerleğin yol yüzeyi ile sürtünmesinden kaynaklanır. Peki neden backhand topspin yaparken sürtünme olması gerekiyor? Çünkü masaya güvenle ve kolayca topu geri gönderebilmek için kavisli yörünge oluşturmamıza yardımcı olmaktadır. Gücü arttırmamız gerektiğinde topu güvenle masaya gönderebiliriz. Öncelikle topu yuvarlamayı hissetmeliyiz. Bu aletteki topu döndürelim. Topa temas ettiğimizde raketi yaklaşık 45 dereceye eğiyoruz. Topu ince bir teğet vuruşla yuvarlayıp raketimizi yukarıya doğru kaydırıyoruz. Böylece topun dönmesini sağlıyoruz. Eğer raketi dikleştirip topun tam arkasından merkezine vurursak veya alttan yukarıya doğru düz olarak vurursak top kavissiz düz olarak gider ve kolayca dışarı çıkar. Topu yuvarlamayı hissetmeye başladıktan sonra artık şimdi sürttürmeyi oluşturabiliriz. Sürttürmeyi oluşturmadan önce raket elimizi top seviyesinin altına düşürmeliyiz. Bileğimizi rahat bırakmalıyız. Şimdi elinize ve bileğinize odaklanmayı hissetmeliyiz. Top üzerinde spin sürttürmesi yaratmak için aynı anda iki tane sıkma kuvveti oluşturmamız gerekir. Bunlardan biri karın kaslarının sıkılması, diğeri elin sıkılması.
Quả bóng.
Và
Ve şimdi de parmakları kullanmanın sırrını açıklayacağım. İşaret parmağı ve baş parmak. İşaret parmağı backhand lastiğine bastırırken baş parmak çapraz olarak raketin yukarı ucunu göstermektedir. İşaret parmağı ve baş parmak şöyle hareket ettirilecek. Top üzerinde yuvarlanma kuvveti oluşturuyoruz ve topa kavis verecek sürttürme yapıyoruz. Eğer az bir sürtme sesi duyuyorsanız, yavaş el hareketi ve gevşek bilek hareketiyle raketin topa zayıf temasını görüyorsanız, bu durumda sürttürme çok az ve neredeyse hiç yok, sadece top yuvarlanıyor demektir.
Và đẩy.
Fakat yüksek gıcırtı sesi duyuyorsanız, hızlı el hareketi ve sıkı bilek hareketiyle raketin topa sıkıca temasını görüyorsanız burada sürttürme var demektir. Şimdi yeni başlayanlar için kavisi ve topu kavrama hissini arttıran ek bir alıştırma göstereceğim. Şöyle ki, yerde otururken sürttürme oluşturma tekniğini yapacağız. Bu kadar alçak bir konumdan backhand sürttürme tekniğini yaptığınızda yüksek kavis oluşturmak için güçlü sürttürme yapmak zorunda kalırsınız. Bu durum sürttürme hissinizi kademeli olarak geliştirmenize yardımcı olacaktır. Kavis oluşturabilmeniz size maçlarda backhand topspin tekniğinizin etkili olmasına yardım edecektir. Teşekkürler.